Merhaba İsa abi, hoş geldin.
Ersalim Gıda'yı tanıyorsunuzdur arkadaşlar.
Evet.
Bizi bilenler YouTube videolarımızdan bir de Erzurum günlerinde eski firmalardan birisi, Erzurum'un peynir sektöründe önemli isimlerinden birisi. Hemen bir de size anlatalım. Ben öyle anlatıyorum ama.
İsa abi çok teşekkür ederiz. Her yıl geliyoruz. Sen de bizi gelip ziyaret ediyorsun, çekim yapıyorsun. Öncelikle teşekkürle başlayalım.
Rica ederiz, evet.
Daha sonra tekrardan ürünlerimizi tanıtalım.
Ürünleri kendiniz mi üretiyorsunuz yoksa?
Hepsi kendi ürünümüz.
Güzel.
%100 doğal. Bu güvermiş peynirimiz.
Kaç tane hayvanınız var?
Bizim hayvanımız yok. Süt toplayıp kendi mandıramızda üretim yapıyoruz.
Ha, toplayıp mandıranızı işlemini yapıyorsunuz.
Evet.
Güzel.
Güvermiş peynirimiz şu an kilosunu 150 TL'den satıyoruz.
Özelliği neydi? Bunun bir faydası falan vardı.
Bu penisilin ilacı faydası görüyor efendim. Bunu 6 ay bekletip yeşertiyoruz.
Evet. Zaten açılınca direkt yeşeriyor oksijenle.
Aynen öyle. Hazırız.
Evet, hemen diğer kaşarlara geçiyoruz.
Eski kaşarımız yine kendi ürünümüz. %100 yağlıdır.
Evet.
Güvenerek alabilirsiniz. Fiyatı 180 TL.
Ben Kars, ya kaşar deyince yani herkesin aklına Kars geliyor ama her yerde üretiliyor artık, değil mi?
Efendim Kars geliyor ama emin olun Erzurum'dan biz Kars'a yüklü miktarda kaşar satışı yapıyoruz.
Oo.
Yani Doğu Anadolu'da üreticiler her zaman Erzurum'dur. Efendim Çerkez kaşarımız var.
Evet.
Bunu sadece biz yapıyoruz. Patenti bizde.
Abi teker gibi ne kadar güzelmiş bu.
Sadece Erzurum Yaylası markasıyla yapıp biz kendimiz satıyoruz.
Ne kadar bunun fiyatı?
Fiyatı 160 TL efendim.
Güzel.
Efendim göbek kaşarımız var.
Evet.
Ürünlerimiz helaldir.
Helal sertifikalı.
Helal sertifikatı var.
Marketlerde de var mı helal marketlerde?
Helal marketlerde hepsinde yok. Erzurum'da 6-7 yerde ürünlerimiz satılmaktadır.
Ha, bölgesel olarak satılıyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Bu ne kadar göbek kaşarı ne kadar?
160 TL efendim.
Evet. Güzel. Kilo arkadaşlar, öyle gramajında hile hurda yok.
Efendim 1 kilo, evet.
Bak 1 gram, 1000 gram, 1000 gram yazmış abiler güzelce.
Aynen. Aynen öyle. Efendim taze kaşarımız. Yarım kiloluk kaşarımız.
Şu bayağı bir sarı gibi geldi rengi. Arasındaki fark ne? Yağlı, yarım yağlı, tam yağlı olduğu için.
Yok. İkisi de tam yağlıdır.
Ambalajından kaynaklı galiba, biraz daha parlıyor.
Evet.
Şey, yeşil olunca biraz insanın gözüne güzel geliyor. Bunlar ne kadar?
Kilosu 160 TL.
Kilosu o zaman 80 lira.
Evet.
Evet.
Tereyağımız, yayık tereyağımız kendi ürünümüz bu da. %100 doğaldır. Kendi kaymağımızdan yapıyoruz.
Evet, güzel. Bakın bu da açık.
Evet.
Almak isteyenler tadıp bakıp alabilir. Aynı fiyat değil mi?
Aynı fiyat efendim.
Tamam.
Efendim tulum peyniri 1 kiloluk var, yarım kiloluk var.
Olgunlaştırılmış tulumlar var burada.
Deri olarak satışını yapıyoruz.
Herkes bana fiyatını soruyor. Mutlaka sor. Niye sormuyorsun ya?
Bence fiyatını söylemeyelim, buyurup gelsinler ki hem satalım hem de fiyat verelim aynen.
<laughs> Gelsinler baksınlar tabii. Ah, olgunlaştırılmış peynirler benim favorim.
Olgunlaştırılmış koyun peyniri. Bunu da biz Erzurum'da yapıyoruz. %100 koyun sütünden yapılıyor.
Bakın böyle tenekeden çıkıyor arkadaşlar. Böyle getirip abi açmış kocaman bir tenekeyi. Gelip bakabileceksiniz. Ve burada da tadımlıklar var. Marmelat grubu değil mi?
Marmelat, çikolata. Bunu da Samsun'da yaptırıyoruz. Bizde bayiliği var. Toptan da satıyoruz.
Amasya o taraflarda çok meşhur, evet, marmelat grubunda gayet başarılılar.
Aynı. Evet. Efendim bu Erzurum ketesi. Bunu tereyağında tandırda yaptırıyoruz. Çok özel bir üründür.
Hı.
İçli kete diyoruz buna. Yine Erzurum'un lavaş ekmeği.
Bu da aşotumuz.
Cağ kebabı sarmak için.
Aynen <laughs> öyle.
<laughs> Bu nedir?
Bu da aşotu, ayran aşı çorbası var. Biz genelde onda kullanıyoruz.
Ha, çorbalar için.
Evet.
Güzel, güzel. Bal var galiba. Bu ne?
Efendim bu peynir helvası. Bu başta gördüğümüz civil peynirin tazesinden yapılıyoruz.
Bu tatlı mı? Yeniyor mu bu?
Bu tatlı da değil, tuzlu da değil. Bunun içinde tereyağı, kaymak, civil peyniri ve de un var.
Bu ne kadar?
Şöyle göstereyim. Bu coğrafi işaretli bir üründür.
Evet, biliyorum bunun coğrafi işareti var.
Şöyle çekelim.
Şöyle göstereyim logosu arkadaşlar.
Evet.
Buna coğrafi işaret verilen bir ürün.
Evet. Efendim güzel Erzurum ballarımız var.
Ve bal. Bu karakovan balı.
Bunlar karakovan balları. Aynen. Bunların içinde mumlisi olmaz. Yaklaşık 3000 rakımlı Çat bölgesinde yapılıyor. Yani güvenerek tüm ürünlerden müşterilerimiz alabilir.
Gelemeyenler de Ersalim Gıda internet sitesi var.
Gelemeyenlere kargo ile gönderiyoruz.
Oradan alabiliyorlar. Kargoyla da gönderiyorlar.
Aynen öyle.
Bol kazançlar.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Çok sağ olun.